Bir adet orta boy mor lahana ortadan ikiye bölüp kök kısımlarını ayıralım, doğrayalım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ alıp kızdıralım. Lahanaları ekleyelim. Orta ateşte sık aralıklarla karıştırarak lahanalar yumuşayana dek kavuralım. Daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Sos için iki yüz elli gram yoğurt, üzerine yaklaşık iki yüz elli gram kadar süzme yoğurt, tuz, iki üç diş rendelenmiş sarımsak, yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar mayonez ekleyelim ve çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Tamamen soğumuş olan lahananın üzerine yoğurtlu sosumuzu dökelim. Üzerine bir küçük kase kadar iri çekilmiş ceviz, birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekleyip güzelce karıştıralım. Servis tabağına alıp üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.